Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Car Mechanic oynuyoruz. İyi seyirler dilerim. Bir araba aldık. Sipariş özetine baktığımız zaman bu makine acil para ihtiyacı olan bir arkadaşımdan satın aldım. Çalışır durumda olduğuna dair yemin etmişti. Kesinlikle çalışıyordur ama arabadan tuhaf şekilde sağa doğru çekiyor. Ön takımlarını incelemek lazım o zaman. Ve garip bir koku geliyor. Mantar kokusu gibi. Mantar kokusuysa yüksek bir ihtimalle kauçukları da yanmış olabilir. Hatırladığım kadarıyla arkadaş masa başı çalışıyor. Satış kısmında değil. Her neyse. Ne yapayım oğlum masa başında? Her neyse. Sorunun ne olduğunu bakıp düzeltir misin? Şimdi genelde baktığımız zaman hiçbir parça tespit edilmemiş. Tamam. Biz bunda bir deneme sürüşüne çıkalım. Bir parkur sürüşü yapalım. Evet. Test parkuruna bir gidelim. Bir bakalım aracımızda neler var, neler yok. Ne problemler var. Yani sağa doğru çekiyorsa ön takımda bir problem oluyor. Süspansiyonlarda olsun, salıncaklarda olsun, gergilerde olsun. Bakalım. Oo baba, bu hiç hızlanmıyor bile ya. Neyse bir bakalım. Evet, hafiften bir böyle bayağı bir sallantı var. Bayağı bir sallantı var. Tamam. Şimdi fren testine de gidelim. Olmadı.
Tamam. Fazla açtık fren bölümünden. <laughs> Bakalım. Oo, evet, gergi çubuğu, rot başı, gergi çubukları değişecek. Dolgu arka çekiş şaftı, rot başı, dolgu arka çekiş şaftı çok kötü durumda. Yani Z rotları olsun, ön yaylar, arka U civatalar, arka yay, debriyaj bilyesi herhangi bir şey yok gibi gözüküyor. Hadi alalım bakalım arabamızı. Gel. Gel kardeş. Oo evet. Yani tam tahmin ettiğim gibi ön takımlarda büyük problemler var. Abi senin fren kaliperi de gitmiş ya. Evet abi. Balatan ne durum? Balata da gitmiş. Havalı diskin zaten yok. As kovanı da götürmemiz lazım. Yatak iyi. Yani salıncaklar gitmiş. Ön süspansiyon yani bilemedim. Bakacağız. Sökeceğiz. Yani süspansiyonlarda bir şey yok gibi. Ama bu rotu sökeceğiz abi. Gergi çubuğu çok kötü durumda. Yani direksiyon krimeri alt kata inince, bu da alt kata inince. Kauçuklara nasıl? Evet, kauçuklar gitmiş abi. Kauçukları sök. Abi 4 tane kauçuk olacak. Yüksek ihtimalle arkadaki süspansiyon kauçukları da gitmiştir yüksek bir ihtimalle diye düşünüyorum. Şunu da sökelim. Tamam, bunu alt tarafta sökeceğiz. Hadi öbür tarafa gidelim. Yüksek ihtimalle arka lastikleri sökeceğiz abi. Yani çok kötü durumda fren sistemleri. Ha, burada fren kaliperi pek fena değil gibi. Bakalım. Evet, %55 ama balata nanay. Askovan'da nanay.
Yüksek ihtimal ön tarafı da sökeceğiz ya. Belli. Ben gideyim diyor. Tamam, şu gergiyi de alalım. Bunu da arabayı kaldırınca sökeceğiz. Arka taraflara bakalım. Arka tarafta çok kötü bir şey gözükmüyor. Varsa fren kaliperi ve balatalarda problem vardır. Evet, yani komple gitmiş bu da. Yani fren diski nasıl durumda? Fren diski iyi durumda. Fena değil. Ha, şu kauçuğu sökelim. Evet, tahmin ettiğim gibi kauçuk çok kötü durumda. Tamam. Öbür tarafta ne iş var? Öbür tarafın da kauçuğu çok kötü durumda yüksek ihtimalle. O bunun fren diski falan da gittiğini düşünüyorum. Ne durumda? %55. Güzel. Balataları ne durumda? Balata değişecek. Fren diski ne durumda? Fren diski iyi durumda. Yani şu da fena değil gibi ama bilemedim. Tamam, şu kauçuğu da sökelim. Bu kauçuk da gitmiştir yüksek ihtimalle. Evet, kauçuk da gitmiş. Şimdi ne oldu abi bizim şeyimiz? Hepsini bulduk mu? Birkaç tane tespit edilmeyen parça var. Tamam. Kaldır abi. Yani onlar da yüksek ihtimalle bu hop, süspansiyon. Heh. Yüksek ihtimalle iki tane salıncak da bitik. Değil mi? Salıncak, evet. Kauçuk burçlar da bitik. Al abi öbür taraftaki salıncağı da. Nerede? Hı. Evet abi, iki tane tespit, yani şu ana kadar bütün hepsini söktük. İki tane tespit edilmemiş var. O da yüksek ihtimalle bu ön süspansiyon %15 doğrudur abi. Başka bir tane daha var. Şu direksiyon, evet, direksiyonu da bulduk. Hepsini bulduk abi.
Evet, hepsini bulduk abi. Bunların hepsini almamız lazım. Satın alacağız. Ama şimdi dur, bir alışveriş listesi yapmam lazım. Ha. Abi yapacak bir şey yok. Buradan teker teker. Ah, ne yazık ki Allah çok kötü durumda ya. Ah. Şimdi ön süspansiyon traversi kısa. Bunu alacağız. 2 tane gergi, 2 tane, 4 tane az kovanı, 4 tane fren balatası alalım. 2 tane rot başı alalım. Kauçuk 5, 4, 5, 6 tane kauçuk alacağız. 2 tane gergi, dolgu arka plakası, fren kaliperi. Tamam. Şimdi en başta gergiden başlayalım. Gergi çubuğu. 2 tane alacağız. Kauçuk. Kauçuk burç. Hadi. Lazım oluyor bu çoğunlukla. 10 tane alalım. Dur. Fren baltası. 4 tane alalım. Fren kaliperi. 4 tane alalım. Fren diski lazım mıydı ya? Dur bir daha bakalım. Fren balata aldık. Kauçuk aldık. Dolgu arka çekiş şaftı. Direksiyon kremeri de alacağız. Havalı fren diski. 2 tane. Dolgu arkadan çekiş. 2 tane bundan alacağız. Direksiyon kremeri alacağız.
Havalı fren diski 2 tane alıyoruz. Başka var mıydı? Ön abi ask kovanı da varmış ya. 2 tane hem de. Ön süspansiyon ve ask kovanı. Ön süspansiyon. Kısa. Evet. Bir tane bundan alalım. Evet, başka başka başka. Hay. Ask kovanı da alacaktık ya. Evet abi, arkalar için 2 tane de bunu alıyorum. Şu anda bitti herhalde. Aa, salıncak almadık abi. 2 tane de salıncak. Bu arada salıncak alacak mıydık onu da hatırlayamadım. Evet, alt salıncak 2 tane. Okey, hadi montaja başlayalım. Eksiklik varsa takarız ya. Sen takıl. Alt salıncakları takalım. Aa, acaba kauçuk salıncaklar kauçukla mı satılıyor onu hatırlayamadım ya. Olmazsa ekstradan gideceğiz, salıncak alacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Dur şuradan şeyleri takabiliyor muyum? Kauçukları takabiliyor muyum buradan? Takıyoruz. Güzel. Şurada da bir tane kauçuğum var. Tamam. Şimdi indirebiliriz aşağıya arabayı. Ben şuradan şu kauçukları da takmak istiyorum hızlı bir şekilde.
Evet, şeyler salıncaklar kauçuğuyla beraber satılıyor. Aa, direksiyon kemerini unuttuk. Kaldıracağız bir kere daha. Buradan takılmıyor değil mi? Aa, çok büyük hata. Çok büyük hata. Abi direksiyonu takmadan sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hı. Tamamdır herhalde. Abi bunda senin bir problemin yoktu. Şudur, gergeği takalım. Rot başımızı takalım. Rot başı almadık. Çok güzel. Hemen iki tane rot başı. Ay. Okey. Bunlarda problem yok gibi. Dur, neyse arkaları %55'ini takarız ya. Ha, öbür taraftakiler de problemliydi galiba. Neyse tamam. Şu tekeri bitirelim. Okey. Şimdi öbür tarafa gelelim. Hemen gergimizi önce takalım. Oradan rotumuzu takalım. Evet bir tane daha al. Yok. Tamam, 4 tane almışız zaten ya. Problem yok.
Şu eskilerini kullanalım. Hepsinin yenisini koymayalım ya. Vallahi öbür taraftakini hatırlayamadım. Okey. Hemen buraya gel. Bunu niye söktük biz ya? Dur sökelim bari, dur. Abi abi dolguları da sökmedik ya. Aldık sonuçta. <laughs> Aldığımız şeyi sökmedik ya. Enteresan. Bu teste çıktı galiba. Dur şu %55'liği kullan. Sıfır para kardeş. Ama vidaları unutmayalım. Vidalar önemli. Okey, şunu da sökelim. Değiştirelim hemen. Zaten belli çok kötü durumda oldu. Evet, %12 abi. Yani %48'liği takmayalım abi, değiştir. %50'den sonrası sıkıntı. Ha, şu anda hepsini değiştirmiş olmamız lazım. Değiştirdik mi? Bu ne ya? Bir dakika, hangi fren? Yapma be. Şu %50 yani Abi bütün fren kliperlerini değiştirmemiz lazımmış. Şunu mu değiştirmemiştik biz? Yani sarı gözüküyor ama. Buydu galiba, buydu.
Evet abi buydu. Arkadakini sıfır taktık. Öndeki iki tane de sıfır taktığımızı hatırlıyorum. Evet. Geçmiş olsun. Abi 5000 dolar maşallah. Ver. Akıyor, akıyor. <laughs> Güzel. Güzel. Hadi bir ufak bir sipariş daha alıp günü bitirelim diyorum ben. Bu ne? Şasi incele ve hasarı parça onar. Ya abi sen ona girmeyeceğim şimdi. Bu ne? Filtrenin yenilenmesi gerek. Trigger 2 problemlerimiz var diyor. Frenlerin düzelmesi gerek. Oo, Castor. Ah gitti mi? Tüh. Gel. Aldık ama hiç dikkat etmeden aldık. <laughs> Abi. Abi kaputun yok abi. Kaput yok kaput. Allah'ım. Abi iki tane fren kaliperi değişsin diyor. Tamam abi gel. Gel. <laughs> Allah'ım. Kaputun yok baba. Ah, ah. Şimdi hangileri bozuk? Bu iyi. Bu kötü. Arka. Arka iki tane değiştir. Tamam. Adamın kaputu yok ama işi biliyor bak. Hemen bak iki tane fren kaliperim çok kötü diyor mesela. Seviyorum abi böyle müşterileri.
Güzel. Bugünü bitirmeden şeyi de alalım ya. Expense puanlarımız var. Buff'larımız da var. Onları da bir alalım. Şunların hepsini bir satalım ya. Ne böyle? %55, %55. Envanterdeki de satalım. Eski malzemeler bizde kalıyor. Eski malzemeleri satabiliyoruz. Oradan da para geliyor. Abi iyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Şimdi buraya lan mesela puanlarımız var. Beceri puanlarımız var. Buradan beceri puanlarımızı alabiliyoruz mesela. Neymiş? Parçalar %50 daha hızlı yerleştirilir ve sökülür diyor. Mesela bu iyi aslında. Ama öncelikle şuradan gitmemiz lazım. Parçalar %50 daha hızlı incelenir. Vidalar %50 daha hızlı takılır ve sökülür. Bence bunu bir açalım. Parçalar %50 daha hızlı incelenir. Keskin göz. Abi bu da önemli bence. Bunu da açalım. Daha hızlı yürüme, mağaza indirme dırt abi. Bunlara gerek yok. Bak burada ne diyor? Garajınız geniştir. Garajınıza bir muayene alanında ve tamir tezgahı eklenir. Gerek var mı? Bilemedim. Şu anda gerek yok ama şuna parçalar %50 daha hızlı yerleştirilir ve sökülür. Aç. Ya bence yürümeye gerek yok. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. Çünkü o zaman bu ikinciler açılmış oluyor. Tabletin kilidini açıyormuş. Bu neymiş? Bir arabayı ilk kez gördüğünüz anda 3 parça inceleyin. Sipariş ağır hurdalık ve açık arttırma açılır diyor. Diş lastiklerini test ediyoruz. Başarılı tamir yapıyoruz. Bence tabletimizi alalım. Tabletimizi açalım. Okey. Yani artık tabletle sipariş verebiliyoruz. Yani bilgisayar yanına gitmeye gerek yok. Daha hızlı oldu. Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.